Bugün tarladan gelirken ilginç bir olayla karşılaştım. Yeni aldığımız Fendt 936 vario yolda gelirken ön hidrolik lastiklerin şaftını kırmış. Bakın nasıl. Tarladan geliyordum. Biraz artistik olsun diye duvara çıkmıştım. Duvara çıktım. Biraz ilerledikten sonra bir ses geldi. Çatır çutur diye. Ardından baktım ki ön lastik ikisi de düz oldu ve arkalar sadece yukarıda kaldı. Kabinden bakıldığında hiçbir şey yok. Hiçbir şey görünmüyor. Arkaya baktığımızda da arka da gayet normal. Sadece ön kısım şaftını kırmış. Peki bunun olması sizce doğru mu? Yetkililer lütfen yardım etsin. Traktörüm tarlada kaldı. Altına eğildiğimizde bir şey pek belli olmuyor ama şaftı kırılmış.